Herkese iyi günler. Yine bir akvaryum değişiminden, su değişiminden bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi suyumuz berrak. Yeni bir su değişimi yaptık. Komple sapımızı değiştik. Sapımızı görüyorsunuz, bütün malzemelerin hepsini değiştik. 10 ay olduğu için bunların hepsini çıkardık. Tekrardan yeniden sıfırdan sap malzemeler aldık. Kullandık. Normalde sap malzemelerin hani seneden seneye değişiliyor. Yani sap malzemeleri normalde benim gibi atmayın. Ben atıyorum. Uğraşmak istemediğimden dolayı atıyorum. Normalde o sap malzemeleri yıkayarak tekrar yeniden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz bana bakmayın. Ben hani uğraşmak istemediğimden dolayı onu çıkarıyorum. Onları çıkarıyorum. Yeniden koyuyorum. Ama normalde sap malzemeler atılmaz. Sünger elyaf hariç atılmaz. Çünkü kullanılıyor onların içindeki malzemeler tekrar yıkandığı zaman tekrar kullanılıyor. Şimdi suyumuzu komple değiştirdik. Komple derken %80'ini değiştirdik. Suyumuz 2 gündür oturmamıştı. Bugün yavaş yavaş oturmaya başladı, görüyorsunuz. Suyumuz çok net. Maşallah var. İçinde de leptosamalarımız var. Tül vatozlarımız var. Hatta vatozlarımızdan da yavru da aldık. Yavrularımızı da gösterelim. Çok güzel renklerde yavrularımız var. Çok uğraştık ya bu süre zarfı içinde. Epey bir yorucu oldu çünkü komple malzemeleri değiştik, komple temizliğini yaptık. İçindeki taşları çıkardık. Şimdi yeni gelecek olan balıklarımız var. Kırzagot. Ona geçtik. Geçen Murago demiştik. Muragolarımızı verdik. Şimdi onun yerine Kırzagot. Yani ilk defa Kırzagot besleyeceğim. Daha önce hiç Kırzagot beslememiştim. Daha doğrusu ilgimi çekmediği için beslememiştim. Ama bu sefer değişiklik yapacağım. Bu sefer de onu besleyeceğiz. Çünkü beslemediğimiz balık türü kalmadı yani. Red Rainbow, Ikola, Murago, ondan sonra yani Red Check, beslemediğimiz balık türü hemen hemen kalmadı diyebilirim. Yani o derece balık besledik ama hiç beslememiştik trapoz türünde. Kırzagot, biliyorsunuz Kırzagot kırma balıktır. İlk defa bir deneyimimiz olacak. Suyumuzun bir haftada oturmasını bekleyeceğiz. Suyumuz oturduktan sonra kırzagotlarımız gelecek. Zaten geldiği zaman da akvaryuma adaptasyon sürecini hepsini hep beraber tekrar çekeceğiz, izleyeceğiz. Yayınlayacağız. Şu an suyumuz mükemmel derecede berrak. Ama suyun oturması lazım. Suyun böyle olduğuna bakmayın. Suyun bir kere oturması lazım. Su çok net olabilir ama su daha oturmamış. Yani içindeki <clears throat> bakteri olayını tam yakalayamamıştım çünkü 2 gün oldu. En az bir 3-4 günde aradan geçmesi lazım ki O suyun oturması lazım. Biz yeniden sıfırdan akvaryum kurulumu yapmadık. Eğer akvaryum sıfırdan akvaryum kurulumu yapsaydık, yeni sıfırdan biz o şeyi doldursaydık en az bir 15 gün beklememiz gerekiyordu arkadaşlar. Bak bunu ayrı dedim. Bizim şimdi burada yaptığımız işlem neydi? Sadece sampı değiştirdik. Sampı değiştirirken de içindeki bakteri kültürünü öldürmemeye çalıştık. Ne yaptık? İçindeki süngerleri çıkardık. Yeni kurduğumuz sampın içine diğer süngerin üzerine doğru onu sıktık. İçindeki sudan alıp ona sıktık ki hani bakteri kültürü ölmesin diye. Ondan dolayı öyle bir şey yaptık. Ama yeni bir akvaryum kurulumu yapsaydık sıfırdan en az bir suyu koyduğumuzdan itibaren bir 15 gün beklememiz gerekecekti. Çünkü daha önce o sıkıntılı süreçleri ben yaşadım. Çünkü su oturmadan balık koyduk, balıkları öldürdük. Masmamız vardı, onları öldürmüştük. Çok güzel bir masma grubumuz vardı. Onları öldürmüştük. Ama şimdi akvaryum kurulurken aynı hataları siz de yapmayın. Suyu koyduktan sonra, sıfır suyu koyduktan sonra yeni bir akvaryum kurulumu yaptığınız zaman en az 15 gün, en az 15 gün beklemeniz lazım. O suyun oturması lazım. O bakteri kültürünün oturması lazım. İyi bakterinin oturması lazım. Ama biz sadece şimdi sump değiştiğimiz için yani buna gerek yok. Hazırda şeyimiz de var. Şimdi arkadaşlar bizim burada kullandığımız balıklar hasta olduğu zaman sürekli elimizin altında durması gereken flagidir. Ha şu an öyle bir sıkıntımız olmadı bizim Allah'a şükür balıklara şey yaparken ama flagi her zaman lazım oluyor. Ondan sonra bu gördüğünüz Bakto tablet hasta olduğu zaman biz hiç kullanmadık. Ama ne olur ne olmaz elimizin altında bulunsun diye ben hepsini ayrıyeten tutturuyorum. Ondan sonra tekrar bu Baktobur bunun şeyidir. Çözeltisi olandır. Burada vitaminimiz var. Balıkların yemlerine arada sırada döktüğümüz vitaminlerimiz var. Yine burada David var. Yani normalde bu David çocuklarda kullanılır. Emin olun balıkların üzerinde de çok büyük bir faydası, etkisi var. Onun dışında şurada göstereceğim. Suyu dengeyi sağlamak için SCM'in su düzenleyicisini kullanıyoruz. Aynı şekilde yine SCM'in tuzunu kullanıyoruz. Afrikan salt diyoruz ona. Burada da pH buffer'ımız var. Bu pH buffer'la Afrikan salt emin olun ki suyun dengesini çok iyi sağlıyor. Çok iyi oturmasını sağlıyor. Herkesin kullanmasını tavsiye ederim. Ben bunları kullandığımdan itibaren benim en ufak bir balıklarımda ölme, ondan sonra hastalık, herhangi hiçbir şeye rastlamadım, denk de gelmedim arkadaşlar. Bunları da bilin. Yani onları da kullanın. Onun dışında 5-6 çeşit zaten yem kullanmıştık. Onu da diğerlerini zaten size göstermiştik. Şimdi diyeceklerim size bu kadar. Herkese hayırlı hobiler.